Erzurum'un karla örtülü sokaklarında bir genç kız yürüyordu, başı eğik, sarı saçları güneşi kıskandırırdı. Kemal gördü onu ilk kez, kalbi öyle bir vuruldu ki artık ne Erzurum aynıydı, ne dünya. Ama Eleni bir papazın kızıydı, o Türk, bu Ermeni. Ne din izin verdi bu sevdaya, ne töre. Geceleri buluştular, duvar diplerinde fısıltıyla seni seviyorum dediler. Ama gizli kalmadı. Aileler öğrendi. Babası kıza tokadı değil, evliliği reva gördü. Kemal'e ise susmayı. Ve o gün, o istasyonda bir tren uğurlamadı sadece birini. Bir aşkı da götürdü bilinmezliğe. Yıllar geçti. Kemal ihtiyardı artık. Elinde kaval, dilinde bir türkü. Kısık sesle mırıldanır gibi. Sarı gelin, aman aman. Bazı sevdalar biter, bazıları türkü olur kalır.
Neynim aman aman, sarı gelin.